Merhabalar arkadaşlar. Bugün çok ilginç bir şey yapacağız. Biliyorsunuz ki Rainbow geçen günlerde benden gizli konuştuğu bir video paylaşmış. Yok ya. Neyse. Ondan sonrasında Rainbow konuşabildiğini öğrendim. Ben de şimdi ama birkaç kelime biliyor galiba. Bendeyken niye konuşmuyor bilmiyorum. Bu videoda ona konuşmayı öğreteceğim. Yani Rainbow videolarımda KONUŞABİLECEK artık. Çok eğlenceli olacak. Ve bütün harfleri öğretip onları birleştirmesi çok zor olacak. Yazmayı öğretmeyeceğim. <laughs> Tamam, o zaman şimdi başlayalım. Bir oturayım ben de. Evet Rainbow'cum. İlk olarak harfleri öğreneceğiz. Yani A'dan başlayalım. A.
E.
E değil. A.
A.
Tamam. B.
B.
C.
C.
D.
D.
E.
A.
A değil. E.
E.
Tamam. F.
F.
G.
G.
H.
H.
I.
Y.
I.
I.
Evet, bu kadarını öğrendin. Şimdi İ'den sonrasını getireceğiz. J.
J.
K.
K.
L.
L.
M.
M.
N.
N.
O.
O.
Ö.
G.
P.
P.
R.
Right.
Ş.
I.
S.
S.
T.
T.
U.
U.
Ü.
U umlaut.
V.
V.
Y.
Y.
Ve Z.
Z.
Evet. Alfabe bitti Rainbow. Şimdi kelimeleri birleştirmen lazım. Mesela sen bir önceki kendi çektiğin videonda şüpheli. Neyse işte kendi çektiğin videonda Merhaba demişsin. De bakayım.
Merhaba sizi çok seviyorum.
Yavaş yavaş. Sizi çok seviyorum'a gerek yoktu kardeş. Azıcık yavaş ilerle yani. Hemen öğrenme her şeyi be. O zaman bir sonraki videoda konuşursun sen de.
Tamam.
Tamam o zaman evde birazcık pratik yaparız. Ve sen iyice harfleri öğrenirsin. Ve konuşmayı da öğren, tamam mı? Ben oyunda yokken görüyorum seni. Görüyorum dediğim şöyle. Şimdi ben böyle oyuna giriyorum. Sonrasında Rainbow bir anda farklı bir yerden üstüme doğru koşuyor. Ne yapıyorsun?
Arkadaşlarımla birlikte.
Arkadaşlarınla mı takılıyorsun? Aferin sana Rainbow, aferin. Onlarla da konuşuyor mu?
Tabii yani konuşmayayım.
Demek konuşmayı biliyordun. Niye konuşmuyorsun ya?
Canım istemiyordu. Ha ha ha.
Canın istemiyordu. Tamam Rainbow. Bir sonraki videolarımda konuşacaksın. Güncelleme inceleyeceğiz beraber. Tamam mı?
Tamam ya.
Bir sürü paket alacağız beraber. Hem senin de oyuncağın var. Dur bekle, oyuncağını çıkartayım mı sana?
Kakar.
Al bakayım.
The who vi who.
Al bakayım. Heh. O zaman bir sonraki videomda Rainbow'da olacak ve görüşürüz.
Bye bye arkadaşlar. Beni sevenler yorumlara yazın.